Kız Pulli, toprağımın sesi soluğu çıkmadı. Bir şey mi geldi bu uşağın başına, ne oldu? Uçağa binip peri diye uçup gelmesi lazım idi. Huh, nerede bu Pulli? Pulli! Kız kocan gelecek, sen hala yatay mısın? Ben kocayı boşadım diye af kurmadı. Kesin uy.
Merhaba, ben Yalın.
Biliyorum. Ben de Leyla.
Ben de biliyorum.
<laughs> Çamaşır suyu leke yapıyormuş, ben artık onu da biliyorum. Sen de e, bunun fişi nerededir acaba? Onu biliyor olabilir misin? Ay! Aa! Orada mıymış o? Ben de sabahtan beri ara ara, e, mühendis adamın hali de bir başka oluyor tabii canım. <clears throat> Seninki içeride. Müziğin sesini takip et.
Aşkı çabuk söndü. Beni pabucunun ucuyla ese ese geçti ve gitti. Geri sardı. Hep aynı sahneyi oynadık durduk. Keyfimce arada bir canı canını ama hiç kimsesi oldum. Çok yoruldum. Bir sağ bir sola yalpalandım durdum. Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Aşkı çabuk söndü. Beni papucunun ucuyla.
Ben kalasım. Odunum, keresteyim. Bilumum orman mamulüyüm.
Biliyorum.
Ama gerçekten yontulabilirim.
Hiç sanmıyorum.
Sen yaparsın.
İlgilenmiyorum.
Aksi halde çok kötü bir adam olurum.
Zaten öylesin.
Bir fırsat istiyorum.
Hayır. Lütfen evimden çıkıp gider misin? Zaten kovula kovula kapının yerini öğrenmişsindir.
Kız Pulli, ben de seni uyur sanıyorum. Buraya mısın?
Ya arkadaş sende yakalanma geni falan mı var ya? Bir insan bir kere yakalanmaz ya. Bir kere yakalanmaz. Ay sen iyi ki heves edip ajan falan olmaya karar vermemişsin. Vallahi memleket sırlarını babaannem bile kaptırırdın.
Uzun süre küs kalamıyorsun değil mi?
Oy bismillahirrahmanirrahim. Kız Pulli, hangi dağda kurt eldi?
Elen kurt yok da gelen var ya bir tane şey için. Onun için.
Uh! Sen toprak için evi kırklarsın.
Hı hı. Dedim şimdi o sinirli gelecek dedim. Eh, kardeşin evini böyle bir pırıl pırıl görsün de içi açılsın dedim. Ya öyle.
Ula sizin hepinizde var bir haller. Toprak kardeşinin hatlarını duydu hala uçmadı. Sen toprağı duydun şimdiden uçaysın.
Konuşmayacak mısın? Hadi. Nasıl olsa dayanamayacaksın. Kendine işkence etme. Sal gitsin. Defne bak cidden ne desen haklısın. Tamam saydır, dinleyeceğim. Her dediğine hak vereceğim. Hoşuna gidecek şeyler söyleyeceğim. Mesela sen haklısın. Ben özür dilerim. Ve ayrıca biraz zayıfladın mı sen? Defne bak biliyorum. Hakikaten eşeklik ettim.
Sen eşeklik etmedin. O eşekliği eden benim. Sana kaçıncı güvenişim bir sayalım mı? Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Hı?
Bence yiğidin hakkı dokuz.
O kedinin canı yedim. Senin hakkın üçtü bitti.
Laz kızı yapma da.
Ay ne? Şirin misin sen şimdi?
Yalın bak valla defol git evimden, bu sefer abime falan bırakmam, ben girişirim ha.
Tamam, hak ettim. Sesim çıkmaz. Hadi giriş, hırsını al, sonra konuşalım.
Konuşmak istemiyorum ben ya. Sen ne dediğini bilmiyorsun. Ben de ne zaman ne söyleyeceğini, neye delireceğini bilmiyorum. Güvenmiyorum artık sana.
Bak, ne zaman delireceğini bilmiyorum diyorsun ya. İşte böyle güvenmiyorum falan dediğin zamanlar deliriyorum. Devam et. Delirtsen beni daha delirt.
Ha sen akıllıydın. Delirten ben oldum yine ha?
Lan! Bir dakika mola verelim.
Yerinizi alalım.
Yine aynı şeyi yaptım biraz önce. Fauldü. Teknik faul.
Bak sen bana ya. Teknik ne faul yapmışım acaba ben?
Yine tam özür dilemeye çalışırken bir laf ettin. Beni delirttin. Yine ve yeniden.
Özür dilenecek şeyler yaptığına takılmıyor da özür dilerken delirttiğime takılıyor. Oh iyi yapmışım o zaman. Maç aynı, sonuç belli. Buyurun yol burada.
Maç belli, sonuç belli. Bu da demek oluyor ki Aras Teknoloji'ye yeniden hoş geldin Defne Barutçu. Yine ve yeniden.
Ya sen bir gitsene. Gelmiyorum ben işe falan. Hatırlarsan istifa ettim ben. Neden istifa ettim? Çünkü benim taş devri patronum, daha doğrusu bu sabah itibariyle eski taş devri patronum, bizzat itiraf buyurduğu gibi test edip onaylanmış umutsuz bir kalas olan patronum yine kendini açtı. E hal böyle olunca da her istifa eden çalışanın yaptığı gibi ben de işe falan gelmiyorum. Niye? Çünkü istifa ettim, istifa ettim.
Defne.
Ne?
Nefes al, başımın belası. Nefes al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.